Ding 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 ding. Ya biz nereye geldik ya? Çıkıp çıkıp buralara geliyoruz.
Şimdi hoş geldiniz. Şimdi müdürün yanı. Şimdi bir oyun oynayacağız sizinle.
Ne oyun oynayacağız ki? Buraya bizi getirdiniz. Boşu boşuna. Boşu boşuna bizi buraya getirdiniz ya. Ne oyun oynuyoruz?
Şimdi sizi bir oyuna davet etmiştik, değil mi?
Evet. Ne olmuş oyunda?
Oyunu kazanmışsınız. Ding ding ding. Buna göre sizi oyuna almamız lazım.
Tamamdır, olur. Hadi alın bizi oyuna.
Önce ip atmaca. Ding ding ding.
Tamam, ip atmaca olur. Aha, başladı oyun. Hop, bana. Hop. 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 Bana. Hop. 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 La elleme. Hop. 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 Ramazan kazandı. Hop. Hop. Öbür çocuk kazandı. Aa, kız elendi. Elendi.
Şimdi müdürüm. Şimdi yeni bir oyun. Müdürün yanına gidiyoruz, oturalım.
Tamam, otururuz ki.
Tin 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 tin. Müdürümle oynayacaklar. Şimdi onları gönder. Arabayla.
Ya bizi nereye götürüyorsunuz ya? Bırakın bizi. Ya ah. Düzgün alsana ya. He? Atışın nasıl? Ha bak ya. Arkadaşlar görüşürüz. Babayın çok iyi abone attığınız için teşekkürler.